Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün savaş alanını oynayacağız tekrardan. Buranın bağımlısı oldum resmen. Şimdiye kadar 1-1. Bir kere kaybet. Hemen buldu ya. Öncekinde bayağı bir kötü oynadım biliyorum. O yüzden iyi oynadığımı göstermek için oynuyorum bugün. Exidra. İsmim de çok ilginç kendisi. Yani gerçekten çok kolay bir rakip. Evet, Nick Fury ve Taş Adam. Durdurulamaz çıkıyor sürekli. Neyse, Medusa var en azından. Diablo. Bir de Hela. Omega. Spider-Man. Manyak. Çok özür dilerim. Neyse. Hulk. Ve sen. Mysterio. Bir an için ismi aklıma gelmedi. Yani kötüsünü seçmenin bir nedeni vardır. Ben de burada yabancı olduğum için ya da belki eli çarpmıştır. Medusa ve Wolverine. Evet. Herhalde bu yeni başlamış. Baksanıza. Evet. Hulkbuster. Kolay kazanacağız gibi görünüyor. Bayağı bir kolay olacak. Yine de erken konuşmayalım. Kimi geç? Galiba üsttekinde ben savaşıyorum. Bu defa bu hatayı yapmayacağım. Üsttekinde ben savaşıyorum. Kırmızı Omega. Üstteki pekala. Medusa hakkından gelir senin. İstersen siyah Omega. Ya Medusa niye altta oldu? Üstte oluyor sandım. Neyse, fark etmez. Pekala. Diablo. Karaktere bakmayacaksın. Oynayana bakacaksın. Değil mi arkadaşlar? Neyse. 11.000 canı var. Kolay. Çok kolay. Neyse, erken şımarmayalım demiştim değil mi? Ben bayağı bir havaya girdim ya.
Ha, çok güzel. Zehire bağışıklığı varmış. Siper dağıtıyor bize. Hayat çalma öyle mi? Hırsız seni. Şova başlıyoruz. Evet, başlayamıyoruz. Çok güzel. Şu an adam bizi gebertiyor. Telefon donduğu için iyi oynayamıyorum şu an. Pekala. Ölüyoruz. Hadi be. Neyse. Çüş, öldürmüş hemen Medusa'mızı. Neyse, diğerinde farkı kapatırız. Sorun değil. Hiç sorun değil. Herkül olmadan sıkıntı yaşıyoruz. Pekala, alttakine biz gitmiyoruz. O yüzden alttakine Hela'yı verelim. Evet. Hadi. Pekala, bu maymunu olayı Hulk'la halledelim tekrardan. Karadul. Eksi 184. Hiç önemli değil. 9500. Çok hızlı bir şekilde eritmek lazım. Şampiyonların rütbesini yükseltmek için katalizör kullanın. Katalizör en çok müsabaka maceralarında bulunur. Süper. Çok kötü bir başlangıç gene. Başı. Şaka mı bu? Kim lan bu? Aha, öldük. Çok güzel. Niye bayılmıyor her gelen? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Aslında bugünkü videomuzda size eğer çok çabuk şımarırsak nasıl kaybederiz olacaktı. Ve çok şımarırsak arkadaşlar sonumuz böyle oluyor. Saldırganda yüze yani evet. Şımarmanın sonucu bu arkadaşlar. Video bunun içinde ders vermek için de. Umarım bundan sonra şımarmayız.
Bakalım belki bir sürprizle kazanırız diye düşünüyorum. Çok saçma olurdu. Lobiye geri dönelim. Allah'ım yarabbim. Neyse. Kendinize iyi bakın.